Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün sizlerle beraber inanın bana uzun süredir beklemekte olduğumuz bir otomobil hakkında konuşacağız. Honda'nın tamamen yenilenmiş HR-V modelini konuşacağız veya toplumda genel telaffuzuyla HR-V modelini konuşmaya çalışacağız. Son dönemde birçok kez hibrit otomobilleri konuşma, değerlendirme imkanı bulduk. Bir mild hibrit adı verilen hafif hibritler var. Yani küçük bir elektrik motoru olan yaklaşık 15-20 beygir güç üreten ama 60 Nm tork üreten ve otomobile ilk kalkışta ve hızlanma gerektiğinde yardımcı olan, yerden gelen kinetik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren hibritler var. Bunlar hafif hibritler, ilk giriş seviyesi hibritler diyebiliriz. Şu anda kullanmakta olduğumuz yeni Honda HR-V ise tam anlamıyla hibrit bir otomobil. Aradaki fark ne? Şöyle ifade etmeye çalışayım. Kullanmakta olduğumuz otomobil, birazdan teknik özelliklerini sizlerle detaylı olarak konuşmak istiyorum. Kullanmakta olduğumuz otomobilde elektrik motorları diyelim, içten yanmalı motordan çok daha fazla kapasiteye sahip. Hem güç olarak hem tork olarak ve 100 kilometre kadar otomobili ağırlıklı şehir içinde olmak kaydıyla kullandık. İnanın bana özellikle şehir içinde %100 elektrikli bir otomobilin karakteristiği var diyebiliriz. Yani otomobil düşük süratlerde devamlı elektrik motorlarıyla hareket ediyor diyebiliriz. Onun dışında sizlerle konuştuğumuz şarj edilebilir hibrit otomobiller var. Yani plug-in hibritler var. Onlarda batarya kullanmakta olduğumuz hibrit otomobilden biraz daha büyük. Şarj edebiliyorsunuz ve o şarjla otomobiline göre, projesine göre 50-60 kilometre ile 100 kilometreye kadar sırf elektrikli otomobil olarak, yani içten yanmalı motoru hiç çalıştırmadan kullanabiliyorsunuz. Yani böyle kabaca 3 tane ana gruba bölersek kullanmakta olduğumuz otomobil gerçek hibrit bir otomobil. Bu özelliğini mutlaka sizlerle konuşmamız lazım.
Yeni Honda HR-V çok güçlü hibrit bir güç ünitesine sahip. Yalnız şunu başta söylemek lazım. Amacı performans değil. Otomobilin emisyonlarını azaltmak, özellikle karbondioksit emisyonunu azaltmak ve çok daha az yakıt tüketen, yani çok daha verimli sürüş sağlamak insanlara. Honda'nın hibritteki teknolojisi çok çok önemli. İlk otomobilini Insight'lı, yanlış hatırlamıyorsam ismi, 1999 yılında Avrupa'da sattı. Yani 20 yılı aşkın hibrit satışının içinde hibrit otomobillerde Honda'nın olduğunu görüyoruz. Tabii hibrit güç ünitelerinin amacı sadece verimlilik olmayabiliyor. En radikal örneği vereyim: Formula 1. Honda takımının 2021 yılında Mercedes'in 7 yıllık pilotlar şampiyonluğuna son verdiğini ve şampiyonluğu kazandığını, Max Verstappen'le kazandığını görüyoruz. Mercedes de markaları kazandı 2021 yılında ve 8 yıldır üst üste markalar şampiyonu. Formula 1'deki otomobiller de hibrit otomobiller. Çok gelişmiş. Yani artık bu konudaki mühendisliğin tepe noktası diyebiliriz. Bir tane içten yanmalı motor var. 1600 santimetre küp ama 6 silindirli turbo. 2 tane elektrik motoru var. Bunların kinetik enerjiden ve ısıdan aldıkları enerjiyi elektrik enerjisine çevirdiğini ve elektrik motorlarını beslediğini görüyoruz. Elektrik motorunun da otomobile verdiği güç, ek olarak verdiği güç yaklaşık 160 beygir. Dolayısıyla 1000 beygirin üzerinde hibrit güç ünitesinin otomobile bir katkı sağladığını görüyoruz. Honda'nın meraklı arkadaşlarımız bilirler, NSX diye, NSX diye bir modeli var. O da hibrit bir otomobil. O da çok farklı bir hibrit sisteme sahip. 3,5 litre 6 silindirli turbo bir motoru var. 600 beygirin üzerinde güç üretiyor sistem hep beraber. 3 tane de elektrik motoru var. 2 tane elektrik motoru ön tekerlekleri tahrik ediyor. Biri sağ, biri solu. Bir tane elektrik motoru da arkada içten yanmalı motora destek oluyor. Dünyanın en teknolojik performans otomobillerinden bir tanesidir NSX. Hibrit sistemlerin arasındaki farkları ortaya koyabilmek için bu örnekleri verdim.
Şimdi sizlerle beraber otomobilin bizi en çok etkileyen hibrit güç ünitesi hakkında konuşmak istiyorum. Bir içten yanmalı motor var. İki tane elektrik motoru var bu otomobilde. Tabii lityum iyon batarya var. Hem lityum iyon bataryanın kontrol ünitesi var, hem de otomobilin bence en önemli beyni hibrit sistemi kumanda eden güç ünitesi var. Teknolojisi çok gelişmiş, elektrifikasyona uğramış CVT, yani sürekli değişken tipte vites kutusu var. Elektrifikasyona uğramış derken çok kabaca şunu söyleyeyim. Her iki elektrik motoru da bu vites kutusuna entegre çalışıyor. Bu elektrik motorlarından bir tanesi harekete katılıyor, diğeri de jeneratör görevi görüyor. Otomobilin toplam performansında, toplam işleyişinde hepsinin çok önemli rolleri var. Yaklaşık 1500 santimetre küplük atmosferik turbo olmayan bir içten yanmalı motora sahip olduğunu görüyoruz ama motor tabii özel. Hibrit otomobiller için üretilmiş, bu tip uygulamalar için üretilmiş. Mühendislikte Atkinson prensibi deniyor. Atkinson prensibine göre, yani tamamen verimlilik prensibine göre çalışan bir içten yanmalı motordan bahsediyoruz. Motorun sıkıştırma fazının zayıflatılmasından patlamanın şiddetinin biraz düşürülmesi ama otomobilin ihtiyacına yeterli gücün üretilmesinden bahsediyoruz. Bunu da sizlerle Honda otomobilleri konuşurken defalarca paylaştığımız VTEC sisteminde sübap zamanlama sistemiyle gerçekleştiriyor ve çok ekonomik sonuçlar alan bir içten yanmalı motor projesi haline geliyor. 107 beygir güç ürettiğini görüyoruz. 1500 santimetre küplük atmosferik motorun 107 beygiri 6000-6400 devir aralığında üretiyor. Ayrıca 4500-5000 devri aralığında 131 Newton metrelikte bir tork değerine sahip. Elektrik motorlarına geldiğimizde tabii özellikle harekete katılanı konuşmak istiyorum. Harekete katılan elektrik motoru 131 beygir güce sahip. İçten yanmalı motora göre daha dominant olduğunu görüyoruz. 253 Newton metrelikte bir tork değerine sahip. Bu güç ünitesinin başarısı otomobilin içinde bulunduğu şartlara göre, hızına göre, kullanılmakta olduğu zeminin eğimine göre hangi güç ünitesinin ne kadar kullanılacağı, yani verimliliği sağlamak adına hangi motorun harekete ne kadar katkıda bulunacağını mükemmel bir şekilde tespit etmek ve uygulamak. Tabii bu nedenden dolayı da otomobil gerçekten Emisyonlar açısından ve yakıt tüketimi açısından normal içten yanmalı otomobillere göre önemli avantajlar sağlıyor. Düşük süratlerde tamamen elektrikli bir otomobil gibi hareket ediyor. Yani elektrik motoruyla hareket ediyor. Kalkarken, hızlanırken ta ki 30-35 km saat sürate kadar, tabii ki istisnaları var ama benim gözlemim bu çerçevede hareket ediyor. 70-80 km saate kadar hibrit kullanım söz konusu. Yani her iki motorun da devreye girmesi söz konusu. Dediğim gibi uygun şartlarda hareketi paylaşarak maksimum verimliliği sağlayacak şekilde yüksek süratte otoban sürüşünde ise ağırlıklı olarak içten yanmalı motorun devrede olduğunu görüyoruz. Ama bir hızlanma gerektiğinde 253 Newton metrelik torkla hemen elektrik motoru ona destek oluyor. Mesela daha önce Honda'nın Jazz modelini sizlerle beraber değerlendirmeye çalışmıştık. Benzer bir hibrit sistem var burada ama oraya göre çok daha gelişmiş olduğunu mutlaka söylememiz lazım. Mesela dikkatimi çeken konu biraz önce söylediğimiz otoban sürüşü sırasında mesela bir araç sollamak istediğiniz zaman kesinlikle elektrik motorunun devreye girdiğini ben hissedebiliyorum. Dolayısıyla çok iyi bir iş bölümü var güç üniteleri arasında. Intelligent Multi-Mode Driving diye, yani çok farklı modlarda akıllı kullanım şeklinde isimlendirmişler. Bunların dışında otomobilde modlar var. 3 farklı modda otomobili kullanabiliyorsunuz. Bir ekonomi modu var. Orada her şey klima dahil tamamen verimlilik bazına geçiyor. Performans modunu seçtiğinizde hangi motor ne kadar katkıda bulunacaksa performansı arttıracak mentalitede çalışıyor. Normal sürüş koşullarında ise optimum sürüşü sağlayacak şekilde hibrit güç ünitesinin kendi elemanları arasında bir iş bölümü yaptığını görüyoruz. Arka aksın üstünde bagajın alt kısmında lityum iyon batarya yerleştirilmiş. Yine biraz önce konuştuğumuz gibi Jazz'a göre daha kapasiteli bir lityum iyon bataryanın seçilip otomobile koyulduğunu görüyoruz. 5 tane modül var. Her modülde 12 tane lityum iyon hücre var. Toplam 60 tane hücreden oluştuğunu görüyoruz. Yaklaşık 200 voltluk bir gerilimle de elektrik motorunu çalıştırıyor. Burada tabii voltaj büyük tutularak çok kompakt bir motor olmasına rağmen 100 beygirin üzerinde güç üretmesi, 250 Newton metrenin üzerinde tork üretmesi ve hibrit güç ünitesinin dominant güç üreticisi olmasını sağlıyor. Kullanmakta olduğumuz otomobilin işte lityum iyon piliyle bütün bu parçalarla beraber ağırlığı 1380 kilogram.
Yaklaşık 10,5 saniyede, 10.6 saniyede 0'dan 100 km saate ulaştığını görüyoruz. Ayrıca 170 km saatlikte maksimum sürati var ama gerçekten de çok rahat seyir sağlayan, özellikle şehir içinde bunun altını çiziyorum, elektrikli bir otomobil hissi veren bir kullanımdan bahsediyoruz. Tabii tüm bunların karşılığında 100 kilometrede 5.4 litrelik ortalamada bir yakıt tüketimi gerçekleştiriyor. Ortalama diyorum çünkü bu yakıt tüketimi özel şartlarda 4.1 litreye, 4.4 litreye kadar azalabiliyor. Yaklaşık 120 gramlık bir karbondioksit salınımı var kilometrede. Bu otomobil tamamen içten yanmalı bir otomobil olsaydı benim şahsi düşüncem yaklaşık 50 gram kilometrede bir karbon salınımı fazla yapardı. Bu da hesaplayın 20-25 bin kilometrede neredeyse otomobilin ağırlığı kadar bir karbondioksit tasarrufu anlamına geliyor. Vites kumandasının en arkasında B modu var. Bu B modu da kullandığınızda gerçekten bir içten yanmalı motora sahip bir otomobil değil de %100 elektrikli bir otomobil kullanıyorsunuz hissiyatını veriyor. Çünkü otomobilde çok ciddi bir enerji geri kazanım sistemi var. İki tane elektrik motoru olduğunu söylemiştim. Bir tanesinin otomobilin hareketine katıldığını söyledik. Dominant güç ve torkla. Diğeri işte jeneratör görevini görüyor. Yani siz ayağınızı gazdan çektiğinizde otomobilin yavaşlamasını elektrik enerjisine çevirerek lityum iyon bataryanın dolmasını sağlıyor. İşte bu B moduna çektiğinizde otomobili, bu elektrikli otomobil hissiyatı daha da artıyor. Daha çok enerji kazanmaya başlıyorsunuz. Yani çekiyorsunuz. Bakın hemen çok daha sert bir yavaşlama. Ayrıca enerji kazanımının miktarını da buradaki kulakçıklarla ayarlayabiliyorsunuz. Fren kullanmadan hem de enerji kazanarak çok keyifli bir sürüş sağlıyor. Yeni Honda HR-V'nin hibrit bir otomobil olduğunu söyledik. Zaten bildiğimiz gibi otomobilin bir içten yanmalı motoru var, vites kutusu var, yakıt deposu var. Üstüne bir de elektrikli motorlar geliyor. Elektrikli iki tane motor var. Bunların güç kontrol üniteleri var.
Lityum iyon bataryaları var. Tasarım konuşuyorum esasında. Otomobile gelen bu ek parçaların herhangi bir alan işgal etmediğini görüyoruz. İşte bu da mühendislik açısından bence fevkalade önemli. Neredeyse bütün hibrit parçaların lityum iyon batarya hariç motor kaputuna 40 litrelik yakıt deposunun bu iki koltuğun arasına aşağıya yerleştirildiğini görüyoruz. Jazz'da da böyleydi. Aynı özellik HR-V'ye de gelmiş. Konforlu, ferah bir iç tasarım görüyoruz. Yatay tasarlanmış bir ön göğüs söz konusu. Farklı katmanlar var. Alçakta konumlandırılmış ve önünüzde çok ferah bir görüş alanı yaratıyor. Köşelerde bulunan bu L şeklindeki havalandırmalardan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Otomobilin içinde çok homojen bir havalandırma ortamı yaratılıyor. Yeni tipte tasarlanan havalandırma çıkışlarıyla. Arka tarafta oturanların diz mesafesi 35 milimetre, yani yaklaşık 3,5 santimetre daha genişlemiş. Bunlar otomobil hibrit olmasına rağmen, hibrit güç ünitesine sahip olmasına rağmen bu kadar geniş bir iç hacimde tasarlanması gerçekten de bahsedilmesi gereken konuların başında geliyor. Çok hoşuma giden konulardan bir tanesi de ekranda, önünüzdeki ekranda ayarlayarak bütün hibrit güç ünitesinin güç akışını, enerji akışını görebiliyorsunuz. Mesela şu anda gazdan ayağımı çektim. Yerden gelen kinetik enerji elektrik enerjisine çevrilerek bataryaya yükleniyor. Gaza bastım. İçten yanmalı motor da şu anda devreye girdi. Her iki motor aktif. Bütün bunları ekrandan görebiliyorsunuz. Bu da sürüşü çok keyifli hale getiriyor. Yeni Honda HR-V'nin boyu, uzunluğu 4 metre 34 santimetre. Eski HR-V ile karşılaştırdığımda yaklaşık 40 milimetrelik bir artış var. 1 metre 97 santimetrelik eni var ama aynalar hariç, aynalar dahil düşünürseniz 2 metre 28 santimetreye kadar çıkıyor. 20 milimetrelik bir artış var. Yüksekliğinde ise azalma var. 1 metre 58 santimetre olduğunu görüyoruz. Aks mesafesi de 2 metre 61 santimetre. Silüetten, yani yan taraftan otomobili gördüğünüzde çok daha aerodinamik bir görüntü söz konusu. Aks mesafesi aynı ama tekerlerin ucundan gövde uçlarına kadar olan mesafelerde önemli değişiklikler var. Mesela ön taraftaki mesafe 20 milimetre kısaltılmış veya uluslararası ismiyle overhang de diyebiliriz. Overhang'ler 20 milimetre kısaltılmış ön tarafta. O 20 milimetre arka tarafta kullanılmış. Otomobilin görüntüsü kupe görüntüsü.
Aerodinamik eleman olarak da hem ön taraftaki spoiler hem de arka tarafta tavanın kupe şeklinde arkaya doğru eğiminin azalması ve yine havayı düzenleyecek bir spoilerle sonlanması önemli detaylardan biri. Ayrıca benim mesela hoşuma giden bir tasarım detayı da otomobilin omuz çizgisinin ön kaputunun birleşim yeriyle birleşmesi ve aynı çizgi şeklinde devam etmesi. Bu da gerçekten otomobile çok temiz bir görüntü sağlıyor. Ön farın ucundan omuz çizgisi çıkıyor. Bütün otomobili çepeçevre geçiyor. Arka stopta birleşiyor ve arka taraftan da iki stopun arasında bir ışık bandı olarak devam ediyor. Teknoloji algısı yüksek bir tasarımdan bahsediyoruz. İnce farlar, yüksek bir ön kaput ve ayrıca düz bir ızgara. Öndeki farlarla alt taraftaki tamponun spoiler arasında çok büyük bir mesafe var. O da otomobile çok sağlam bir duruş gerektiriyor. Honda'nın genel merkezine geldik ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Honda Türkiye'nin Genel Müdür Yardımcısı Sayın Bülent Kılıçer Bey ile beraberiz. Bülent Bey, Honda HR-V'yi kullandık ve hibrit özellikleri gerçekten çok hoşumuza gitti ve mümkün olduğu kadar genel anlamda değerlendirmeye çalıştık ama size çok merak ettiğim bir soru soracağım. Honda'nın elektrifikasyon konusundaki stratejisi nedir? Bize geneli bir anlatabilir misiniz?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Beğendiğinize de çok sevindim. Sorduğunuz soruyla ilgili isterseniz biraz daha böyle geniş bir çerçeveden bakarsak en azından bu anlamdaki işte vizyonumuzu da daha iyi anlatmış oluruz diye düşünüyorum. Honda kuruluşundan beri özellikle mobilite anlamında daha önceki dönemlerde olduğu gibi insanların hayatına katma değer yaratmayı planlamış ve bu uğurda çalışmıştır. Bu bağlamda 2021 Nisan ayında açıklamış olduğumuz, biraz önce sorduğunuz soruyla ilintili olarak uzun dönemli elektrikli vizyonumuzda çok önemli bir konu var. Özellikle iki konuda çevre ve güvenlik konularındaki her türlü ilerlemeyi dikkate alarak ve müşteri gereksinimleri de dikkate alarak aynı zamanda mobilite, enerji ve robotik alanındaki her türlü ilerlemenin öncüsü olmayı bir kere hedeflemiş durumda. Biraz daha rakamsal ifade edecek olursak 2050 yılına geldiğimizde Honda şöyle bir hedef açıkladı. Bütün içten yanmalı motorlar dahil olmak üzere ve kurumsal faaliyetleri de dahil olmak üzere karbon nötr, yani sıfır emisyonu artık kendisine hedef olarak belirlemiş durumda.
Bu hedeflere ulaşmak için ana aksiyon planını 3 hedefe bağladı. Bunlardan bir tanesi biraz önce söylediğim gibi karbon nötr hedefine ulaşmak. İkincisi yenilenebilir enerji kullanımını bütün üretim proseslerinde devam ettirmek ve sürdürmek. Daha da önemlisi %100 geri dönüştürülebilir kaynak kullanımını her türlü prosesin içerisine koymak. Şimdi biraz daha konuştuğumuz spesifik anlamdaki hedeflere bakacak olursak, yani elektrikli vizyonun hedeflerine bakacak olursak, özellikle gelişmiş ekonomilerdeki ve gelişmiş pazarlardaki toplam elektrikli araçların oranını 2030 yılında %40'a, 2035 yılında %80'e ve 2040 yılına geldiğimizde de tamamını, yani %100'ünün elektrikli otomobillerden oluşması için çok böyle inanılmaz büyük hedefler koymuş durumda. Tabii bu konuyla ilgili bir takım işbirlikleri yapılıyor ki geçen hafta açıklamış olduğumuz Sony ile olan işbirliği ki elektrikli otomobillerin software tarafı bu iki firma tarafından yapılacak. Yine Kuzey Amerika'da GM'le yapmış olduğumuz bir işbirliği var ki iki tane prototip orada da yayınlandı. Bundan sonraki dönem içerisinde de dediğim gibi bu işbirliklerini biz çokça göreceğiz.
Bir de bunların neden olduğu trendleri sizden rica edebilir miyiz? Trendler hakkında bize bir genel değerlendirme yapabilir misiniz?
Aslında bu çok önemli bir soru. Özellikle son birkaç yıldan beri çok önemli trend değişimlerini görüyoruz. Özellikle satın alma noktasında. Şimdi bu konunun detaylarına girmeden önce neler değişti, nasıl değişti? Öncelikle onunla ilgili birkaç cümleyle açıklamada bulunmak istiyorum. Özellikle pandemi dönemiyle karşılaştırıldığında inanılmaz büyük bir değişim var. Örneğin dünya çapında interneti benimseme oranı bir önceki döneme göre, yani pandemi öncesine göre yaklaşık 3 kat artmış durumda. Yine Türkiye'ye geldiğimizde buradaki durum 8 kat. İnsanların online kalma ya da internette kalma süreleri yaklaşık 8 saatlere kadar çıkmış durumda ki bir günden bahsediyorum. Diğer taraftan e-ticaret tarafında da çok ciddi bir gelişmeler var pozitif anlamda. Oradaki datalar da bize 3 kat arttığını gösteriyor dünya genelinde ve Türkiye'de de e-ticaret 300 milyar TL'nin üzerine çıkmış durumda. Buradan biz biraz daha otomotiv pazarına odaklanacak olursak, tabii burada çok kalabalık aslında daha önceki dönemle karşılaştırdığımızda çok fazla marka, model, bayi ve reklam var. Doğal olarak insanların kafası çok fazla değişiyor ve trendler de burada değişiyor.
Daha önceki dönemde, yani 2000 yılında bir araç almak isteyen bir kişi yaklaşık 8 defa showroom ziyareti yaparken 2010 yılında bu 4'e düşmüş ve günümüze geldiğimizde, yani geçen yıldan bahsedecek olursak sadece 1'e düşmüş durumda. Peki ne oluyor? İnsanlar showroom'a gelmeden önce satın alacakları araçları öncelikle internette, forumlarda araştırıp hangi aracını satın almaları gerektiğini karar verdikten sonra artık showroom ziyareti yapıyor. Kişilerin %97'si artık interneti çok sıkça kullanıyor ve daha da önemlisi %44'ü online tarafta satın alabileceklerini ifade ediyor. Çok özetle ben şunu söyleyebilirim. Bundan sonraki dönemde 4 şeyi göremeyeceğiz. Ailece yapılan showroom ziyaretlerini, fiyat pazarlıklarını, hatta ve hatta test sürüşlerini, ki Metaverse'de artık bunlar test sürüşü de yapılıyor ve değişime direnen veyahut da değişime kabullenmeyen satış temsilcileri ve bayileri göremeyeceğiz. Peki biz neler yapıyoruz? Mart ayının sonunda online satış kanallarımızı web sitesi üzerinden lansmanını yapacağız. Ve satın almak isteyen müşterilerimiz artık bayilerimize gelmeden hem kendi ayaklarına gelen test sürüş imkanından faydalanarak hem de bütün yasal prosedürleri de dahil ettiğimiz bütün dokümantasyonu artık online üzerinden yapacaklar. HR-V de online'da satılacak olan araçlardan bir tanesi olacak.
Peki Bülent Bey, gerçekten çok teşekkür ediyoruz bu verdiğiniz çok değerli bilgilerden dolayı. Ama efendim bu arada bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Honda'nın genel merkezinden hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.